Smith Wesson'ın tarihi bin sekiz yüz ellilerde Horace Smith ve Daniel Wesson arasındaki ortaklıkla başlar. Smith, bin sekiz yüz sekizde Massachusetts, Christchurch'da doğdu. Bir marangoz olan babası, dört yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri cephaneliğinde bir işe girerek aileyi Springfield, Massachusetts'e taşıdı. Devlet okulu eğitimini on altı yaşında bitirdikten sonra Smith, babasına Armory'de silah ustası çırağı olarak katıldı. Cephanelikte geçirdiği on sekiz yıl boyunca silah üretiminde uzmanlık kazandı. bin sekiz yüz kırklarda Smith bir dizi silah üreticisi için çalıştı ve üç yıl boyunca kendi silah yapım işini yürüttü. bin sekiz yüz elli birde arkadan doldurmalı tüfek üzerinde bir geliştirmenin patentini aldı. Daha sonra Massachusetts merkezli bir tüfek namlusu üreticisi Alan Brown, Luther'de bir pozisyon aldı ve Wesson ile orada tanıştı. Türk Savunma kanalından tüm takipçilerimiz ve videomuzu seyreden herkese iyi seyirler dileriz. Bu dönem, gevşek barut, bilye ve astar ile yeniden doldurulması gereken ateşli silahların çağıydı. Ortaklıkları sayesinde Smith ve Wesson, namlu ağızdan doldurma çağının sona ermesinde kilit bir rol oynadılar. bin sekiz yüz elli ikide ilk ortaklıkları olan Smith Wesson Arms Company'yi kurdular ve Şubat bin sekiz yüz elli dörtte metalik kartuşlu bir tabancanın şarjör ile arka arkaya ateş edebilmesi için çalıştılar. Arka arkaya ateş eden tabanca düşüncesi tamamen başarılı olmadı ve Connecticut merkezli Northwich şirketi mali sorunlarla karşılaştığında, Oliver Winchester yeni bir yatırımcı olarak devreye girdi. Fabrika New Haven, Connecticut'a taşındı ve şirketin adı Volcanic Arms Company olarak değiştirildi. bin sekiz yüz elli beşte Smith emekli olurken, Wesson şirkette şef olarak bir pozisyonu kabul etti. Wesson da kısa süre sonra şirketten ayrıldı. Şirket daha sonra bin sekiz yüz elli dört patentini tüfeklere uyarladı ve dünyaca ünlü olan arka arkaya ateş eden Winchester tüfeğini yarattı. bin sekiz yüz altmış altıda bu firma adını tekrar Winchester Repeating Arms Company olarak değiştirdi. O arada, bin sekiz yüz elli altıda Smith ve Wesson yeni bir ortaklığa katıldı ve Springfield, Massachusetts'te ilk Smith Wesson tabancası Model bir i üretmeye başladı.
Bu revolver, ortakların Ağustos bin sekiz yüz elli dörtte merkezi ateşlemeli metalik bir kartuşu için aldıkları bir patente dayanıyordu. Tabanca, açık bir silindir namlunun arka arkaya ateş edebilmesini içeriyordu ve değiştirilebilir parçalarla üretildi. Eşsiz tasarımı, Amerika Birleşik Devletleri askeri yetkilileri tarafından benimsenmesi de dahil olmak üzere muazzam bir başarıya ulaştı. İç savaş sırasında, Smith Wesson tabancalarına olan talep daha da arttı ve şirketin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en iyi silah üreticilerinden biri olarak kurulmasına yardımcı oldu. Ancak savaşın ardından, takip eden depresyon Smith Wesson'u sert bir şekilde vurduğu için satışlar ayda sadece birkaç silaha kadar düştü. Yeni satışları artırmak için ortaklar İngiltere, Fransa ve Almanya'da satış acenteleri kurdular. Ayrıca bin sekiz yüz altmış yedide Paris'teki uluslararası sergide mallarını sergilediler ve bunun sonucunda birçok Avrupa ve Güney Amerika ülkesinin yanı sıra Japonya ve Çin ile büyük sözleşmeler yapıldı. Sadece Rus hükümeti iki yüz bin tabanca siparişi verdi. Daha büyük bir uluslararası pazarın güvence altına alınmasıyla şirket, ilk büyük kalibreli silahı olan kırk dört kalibrelik bir tabanca olan Model üçü piyasaya sürmeye başladı. Smith ve Wesson, kendi icatlarına dayalı geliştirilmiş modeller yapmanın yanı sıra, diğer mucitlerden de patentler satın aldı. Bunların en önemlilerinden biri, William Dodge'un bin sekiz yüz altmış dokuz yılında bir silahtaki mermileri otomatik olarak boşaltan bir tasarımıydı. Smith, bin sekiz yüz yetmiş üç Temmuz'unda şirketteki hissesini Wesson'a sattı ve emekli oldu. yirmi yıl sonra öldü ve hiçbir doğrudan torun bırakmadı. Wesson, bin sekiz yüz seksen üçte iki oğlunu ortak olarak şirkete getirmeden önce on yıl boyunca şirketin tek müdür olarak devam etti. dört yıl sonra, Wesson, kazayla ateş etmeyi önlemek için tasarlanmış bir güvenlik tabancasının patentini aldı. bin sekiz yüz doksan dokuzda Smith Wesson, en ünlü tabancası olan Model on olarak bilinen otuz sekiz kalibre Military Police'i tanıttı. Neredeyse yirminci yüzyılın tamamı boyunca kolluk kuvvetleri arasında en popüler olan bir silahtı. Wesson bin dokuz yüz altıda öldükten sonra, kurucu ortağı olduğu şirket, yirminci yüzyıla kadar Wesson ailesinin üyeleri tarafından sahiplenilmeye ve yönetilmeye devam etti. Smith Wesson da büyük buhrandan çok etkilendi. Bir noktada, iş gücü sadece yirmi dört çalışana indirildi. Firma, tuvalet sifon vanası gibi başka ürünler üreterek çeşitlendirmeye gitti. Sonunda, şirketi kurtaran, özellikle üç yüz elli yedi Magnum'un piyasaya sürülmesinden sonra, Smith Wesson'ın kolluk kuvvetleri arasında artan popülerliği ve artan suç oranlarıydı.
İkinci Dünya Savaşı sırasında, Smith Wesson Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerine silah tedarik etti. bin dokuz yüz kırk birde şirket tamamen savaş üretimine adandı. Savaşın sonunda, şirket bir nokta bir milyondan fazla otuz sekiz kalibre askeri ve polis tabancası tedarik etmişti. bin dokuz yüz kırk altıda C R Hellstorm, Smith Wesson'un başkanı olarak seçildi ve Wesson ailesi dışında şirketi yöneten ilk kişi oldu. Üç yıl sonra Smith Wesson, Springfield'da yeni ve çok daha büyük bir fabrikanın inşaatını tamamladı. Montaj hatlarından çıkan ilk yeni modeller arasında, Amerika Birleşik Devletleri yapımı ilk dokuz milimetre çift etkili tabanca olan Model otuz dokuz ve bin dokuz yüz elli beşte piyasaya sürülen efsanevi kırk dört Magnum olan Model yirmi dokuz vardı. Silahlara olan talep aslında bin dokuz yüz altmışlarda azaldı, ancak daha sonra Kirli Harry filminin piyasaya sürülmesinden sonra fırladı. Kayda değer olan şey, yapımcıların başlangıçta Kirli Harry'nin daha kısa dört inçlik namlulu versiyonu taşımasını planlamış olmalarıydı, ancak bu model o sırada üretilmediği için filmin polis karakteri Harry tabancanın daha uzun namlulu versiyonlarını taşıyordu. Bu gerçek, muhtemelen silahın daha da tehditkar görünmesine Amerikan piyasasında hemen popüler olmasına sebep oldu. Elbette Amerika'da daha büyük her zaman daha iyidir. Üretimde fabrikada üretilen en büyük, en ağır, en güçlü çift etkili tabanca beş yüz Smith Wesson Magnum'un piyasaya sürülmesiyle iki bin üç yılında silah piyasasında yerini aldı. National Interest'in daha önce bildirdiği gibi, Smith Wesson beş yüz, aşırı öldürmenin tanımıdır ve silahı bir topa benzer olarak tanımladı.